Yeşilyurt'un Gözene köyünde 8 Eylül 2011 tarihinde bir kişinin ölümü 4 kişinin de yaralanmasıyla sonuçlanan cinayet davası Mersin Adliyesi'ne alındı. Malatya Adliyesi önünde 25 Temmuz 2013 Perşembe günü duruşmaya gelen iki tarafın karşılaşması sonucu silahlı kavga çıkmış ve akraba olan 27 yaşındaki Habib Ayabakan ve 32 yaşındaki Mustafa Ayabakan ölmüş, 47 yaşındaki Hikmet Ayabakan ise yaralanmıştı. Gözene köyünde sulama suyu tartışması sonucunda 8 Eylül 2011 tarihinde meydana gelen cinayet davasının duruşması 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülüyordu. Malatya 1. Ağır Ceza Mahkemesi heyetinin cinayet davasının başka bir yere nakli konusunda aldığı karar üzerine Yargıtay 5. Ceza Dairesi ilk cinayet davasının Mersin Ağır Ceza Mahkemesi'ne nakledilmesine karar verdi. İlk cinayet davasında tutuklu sanık Şahin Ayabakan Adıyaman cezaevinde, sanık Cumali Aydın Elbistan cezaevinde tutuluyor. İlk davada Mücahit Aydın, Adem Aydın, Fazıl Aydın, Cumali Aydın ve Mehmet Aydın'la Şapin Ayabakan ve Emrah Ayabakan sanık olarak yargılanıyor. Sanıklardan Emrah Ayabakan ise halen firarda bulunuyor.
Geniş geniş geniş. Abi girme dur ya. Ya ne de uzun ya.